Evet arkadaşlar, bugün AliExpress kutu açılımı Part 3 çekmek için sizlere iki ürünle birlikte. Şu birincisi. İkisi de bunların ekran koruyucu. Biri Genel Mobil GM5 Plus. Bu da benim kendi telefonum için aldığım Samsung Galaxy Alpha modeli için. Şimdi bunları açacağım sizinle. Bu Çin post yoluyla yaklaşık 2 dolar gibi bir ücretle geldi bana. Yani 4-5 lira gibi Türk parasına çevirince bir rakam var. Ben bundan 5 tane sipariş ettim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 5 adet GM5 Plus için kalın alacağım. Şöyle 3, 4 ve 5. Şu şekilde göstereyim size. Ve şu komple açık ki flash yerini de kapatmıyor. Bu sayede fotoğraf çekerken hiçbir sıkıntı çıkmıyor, bulanıklık gibi. Ve hepsinin de içinde bezini koymuş temizlemek için. Ve geçelim ikinci ürünümüze. Bu da Çin Post paket yoluyla geldi bu. Bunun üstünde hiçbir şey yazmıyor. Ben zaten şaşırmıştım bunu da ama tahmin ettiğime göre bu üründen başka bir şey olamaz. Bu da Galaxy Alpha için ekran koruyucu. Evet, bu da kendi telefonum için aldığım. Bunu da yaklaşık 1,5 lira gibi Türk parasına çevirince 57 dolar gibi ücret aldım. Şöyle size gösterebilirim. Çok da memnunum yani, kalitesi güzel gibi görünüyor. Bunun da bezi var. Eğer bunların linkini isterseniz yorum atarak ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.